Daha önce kaskıma cırt cırt yapıştırarak e, sistem kurmuştum. Şöyle ses adaptörünü şuraya cırt cırtlayıp daha sonra kamerayı buraya bağlayıp buradan böyle çekim yapıyordum. Fakat bu yöntemin çok sağlıklı olmadığına karar verdim. Şöyle Ulanzi'nin bir kılıfını aldım. Daha farklı markalar da var. Bu ses adaptörünü şurada saklıyorsunuz. Şuradan kıvırarak takmanızı sağlıyor. Yani çok kullanışlı oldu bu şekilde. Bir de ben şöyle bir şey yaptım. Yandan yapıştırdım. Kaskım eski olduğu için kusura bakmayın, çok iyi bir sonuç sağlayamadım. <laughs> Şöyle bir şey yaptım. Ee, buradan bağlantı kurup şöyle geldim ve şu merceğin tam düz bir şekilde doğrudan karşıya bakmasını sağladım. Ayrıca şu bağlantı aparatını GoPro'nun içinden çıkan orijinaliyle kullanmanızda fayda var. Çünkü şurayı daha sağlam tutuyor. Yani yan sanayi aldığınızda sallanma söz konusu olabilir. Burada bağlantı ekipmanını söyleyeyim. Yani şu dişli bir, bunu saymıyorum zaten, GoPro'nun kendi parçası. Şurada bir tane parçam var. Şurada ikinci parçam. Şurada üçüncü ufaklık parçaları kullanarak buraya kadar geldim. Böyle daha kullanışlı oluyor. Neden diyeceksiniz? Şöyle kamerayı sabitlersem eğer. De şuradan çıkartıyorum. Şuradan mikrofonumu çıkartayım. Şuradan aldığım anda kaskta işim bitiyor arkadaşlar. Şöyle portatif bir şekilde kameramı çantama atabiliyorum. Tabii ki bu plastik olduğu için çok uzun ömürlü değil. Ben kendime yedek almıştım. AliExpress'te alüminyum satılıyor fakat alüminyumlarda şu vidaları sıktığınız zaman gevşeyebiliyor. Yani çok sıkıntılı. Ben alüminyumlardan hiç keyif almadım. O yüzden tekrar plastiğe döndüm. Plastik daha iyi sıkıyor arkadaşlar. Rode yaka mikrofonunu kullanıyorum arkadaşlar. Rode Go serisi. Bir de Smart var. Smart akıllı telefonlar için üç boğumlu oluyor. Fakat Go iki boğum oluyor. Boğumdan kastım şu çizgiler. Şu çizgiler üç boğumsa cep telefonu ile uyumlu. iki boğumsa böyle kameralarda kullanabiliyorsunuz. Yani profesyonel fotoğraf makineleri olsun, video kameraları olsun. Bunlar iki boğum kullanıyor. Bunların zaten değiştirme aparatları var ama biraz kaliteyi öldürdüğü bir aşikar arkadaşlar. Ben bu tüyü özellikle satın almadım arkadaşlar. Bir tane kedimizin oynadığı oyuncak vardı, bozulmuştu. Onun tüyünü yoldum. Buna sardım. Daha sonrasında İğne iplik etrafını çevirdim. Üzerine şöyle magnet aldım. Magnet düğme. Magnet düğmenin çok avantajı var. Aynı şekilde kaskın iç kısmında şöyle gördüğünüz gibi karşılığını yapıştırdım. Kaskım da bayağı berbat. Daha önceden böyle cırt cırt kullanıyordum ama cırt cırt kullanışlı olmadığı için iptal ettim. Yani en mantıklısı bu oldu. Çok kolay tak çıkar yapabiliyorum. Magnet olmasından korkmayın. Kaliteyle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Kurulumu da göstereyim size bir şekilde. Buradan taktım. Burayı kapattım. Şöyle içeriden hiç görmeme bile gerek yok. Gerek yok derken tersime gelmiş. <laughs> Hop, denk getiremedik. Evet. Gördüğünüz gibi kameram yayına hazır. Bu kadar basit arkadaşlar. Tak çıkart. Bu şekilde mikrofonum hazır arkadaşlar. Yani şuradan gelen rüzgarı da kesiyor zaten üstten de. Kalitesini de zaten yayın sırasında anlıyorsunuz. Yani benim bütün ekipmanım bu arkadaşlar. GoPro Hero yedi Black. Daha üst segmentleri de iyidir. Zaten titreşimi ilk engelleyici GoPro Hero yedi ile başlıyor. Arkadaşlar şu ses adaptörünün hayatınıza çok da bir kattığı bir şey yok. Yani sadece mikrofonun performansını alıyorsunuz. O yüzden mikrofon kalitesi önemli. Senin buraya girmen yasak ama çaktırmayacağız. Tamam mı? Görüşürüz kanki. Şöyle mamamızı koyalım. Az ileride müzik çalıyor. Bir tarafta Sela var. El arabasının sesi. Ben de biraz sessiz konuşuyorum tabi. Manyak kendi kendine konuşuyor demesinler. Evet. Sizce ses nasıl? Biraz teyit etmiş olalım. Motorun sesini de dinleyin. Arkadaşlar biraz susacağım ve çevreyi dinleyin. Şu an konuşanların sesini ben bile net duymadım ama. Evet. Biraz motosikletin sesini duyalım. Hafiften rüzgar esiyor. Kaskın camı açık. Biraz gazlayalım.
Geçersin abim. Şu ana kadar kullandığım en kaliteli mikrofon diyebilirim. Abinin küfrünü ben de duymadım. Abi onun sesi gelmedi, iyi değilmiş demeyin yani. Ben de duyamadım. Ben duyamadıysam mikrofon duymuşsa efsanedir. Hiç düşünmem. <laughs> Konumla ilgili çok fazla soru geliyordu. Biraz da detaylı çekim olsun istedim. Şu an vizör kapalı. Gaz veriyorum. Vizör açık. Hadi bakalım. Arkadaşlar vizör açık ama şu anki gelen uğultu kaskımdan kaynaklı. Hadi bakalım. Rüzgarın sesini duyuyorsunuz. Benim sesimi algılıyorsunuz. Hatta biraz sesimi arttıracağım. Arkadaşlar sesim nasıl? Rahat geliyor mu? Şu an bağırıyorum ve rüzgar var. Şu an sakinleştim. <laughs> Nasıl? Bir de vizör kapalıyken bağırayım. Hadi. Evet arkadaşlar, yine bağırıyorum. Yine susmuyorum. <laughs> Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Arkadaşlar nasıl? Beğendiniz mi? Şu an inanılmaz rüzgar var. Ben yine iyi bir iş çıkartacağına inanıyorum. Bu arada gırtlağıma bastırdığı için fazla bağıramıyorum ya. O burada birazcık tümsek var. Hop. Bakalım şöyle bir kaçalım. Vizör açık tabii ki de. Gözlerim yanıyor. Evet. Ben bu mikrofondan çok memnunum. Şu an normal konuşma tonlarının bir tık üzerinde konuşuyorum. Oo, ikide, ikide kalkış yapmaya çalıştım. Arkadaki motorla kusura bakma. Size bırakıyorum tercihi. İyi günler arkadaşlar.